Aslanım, gene mi fenalaştı Hürrem yoksa?
Durdur şu hatunu. Sen durdurmazsan ben durdurmasını bilirim.
Kimi durduruyorum aslanım, anlamadım.
Hasekini zapt et. Oğlunun sofrasına zehir koyan kadından, şehzademin anasından bahsediyorum valide. Bu sondur validem. Bu son. Daha tahammül etmem bilesin. Ne zor bir geceymiş bu gece Pargalı. Sabah olmadı hala. Güneş görmek, aydınlık görmek istiyorum. Sabah olsun, güneş yaşadığımız bu çirkinliklere örtsün istiyorum.
Güneş doğacak birazdan hünkârım. Az kaldı.
Mahidevran'a gittim. Bu zalimliğin hesabını sormak, onu hayatımdan söküp atmak istedim. Ama yapamadım. Odaya bir girdim ki Mustafa'ya sarılmış ailemizi anlatıyor. Mesut ailemizi. Sevgili, hürmetli, bir arada olan ailemizi. Yapamadım Pargalı. Evladımın o masum yüzünü görünce çıktım. Göstermedim kendimi. Oğlum bizim bir aile olduğumuzu, bir arada huzurla yaşadığımızı düşünsün. Mutlu olsun. Kıyamadım Mustafa'ma. Bunu da bir kenara yazacağım Pargalı. Kalbime bunu asla unutturmayacağım. Ailemizi zehirleyen Mahidevran'ı hiç affetmeyeceğim.
Hünkârım, sizin vicdanınız buna izin vermez.
İbrahim, kimse benim vicdanımı zorlamasın. O benim vicdanımsa sesini ben istersem eğer duyarım. Bana böyle telkinlerde bulunma. Hata yapan bedelini öder.